Ne yapıyorsun Masal şimdi?
Saç. Şimdi ben saçımı... Ay olmadı. Neden?
Ne yapıyorsun ki?
Saçımı kıvırcık yapıyorum.
Öyle yapınca kıvırcık mı oluyor saç?
Ama birazcık beklememiz lazım.
Hmm, birazcık beklememiz lazım.
Ay olmadı. Yine olmuyor. Olmadı. Bekliyoruz. Bekle.
Bekliyoruz, tamam.
Hemen oluyor mu?
Oluyor mu hemen? <laughs> Oldu mu?
Evet. Dur arkasını da yap. Dur anne bunu şurasını yap. Biraz da burası zor yapılıyor.
Ama görmeden nasıl yapabiliyorsun?
<laughs>
Ben hiç yapamam. Çok başarılısın.
Şimdi buraya yapacağım. İnşallah görüyorum. Bir yerde beklemem lazım, beklerim.
Tamam.
Bekledim. Ha!
Oldu mu?
Evet oldu. Şimdi bu tarafa yapıyoruz. Ama bekleyemedim.
Bekleyemedin mi bu sefer?
Beklemedim.
Yoruldun galiba.
Ama fırça daha bekledim. Bekledim. Ha! Kıvırcık oldu. Anne seninkini de yapayım mı?
<laughs> Yok.
Ama ama seninkisi senin de kafanı açacaksın önce ama.
Ya ama. Tamam, kafamı değil saçımı açacağım.
Saçını açacaksın.
<laughs> Tamam.